Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. yüz dersi A S P nokta net Core M V C serimizin arkadaşlar dün kırk beşinci dersini çektik. Şimdi kırk altıncı derste neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Bundan sonra işin ikinci kısmına geçtik. Biraz daha böyle M V C'nin temel C R U D işlemlerinden çıkacağız. Interface'lerle, repository'lerle, design pattern üzerine daha farklı bir, e, ve bir tık daha ileri kurumsal mimaride proje geliştiriyor olacağız. Şimdi size serinin en başından beri söylediğim bir müfredat vardı. Daha önce de yer yer, e, linkini falan paylaştığım oldu. Burada Ervis Trupja isimli bir geliştiricinin hazırlamış olduğu otuz dokuz derslik bir nokta net Core M V C serisi var. Bu nokta net Core M V C içerisinde bittiği zaman bir, e, drink sitesi, bir içecek sitesi yapıyor. İşte içecekler kendi arasında alkollü içecekler, alkolsüz içecekler, meyve suları, kolalar vesaire şeklinde ayrılıyor. Siz burada bir sepete ekleme, ondan sonra kaydolma, işte kendinize ait almış olduğunuz ürünleri görüntüleme gibi, e, bir profilim sayfasında görüyor olacaksınız vesaire. nokta net Core çalışmaya başladığım zaman ben bu projeyi çok beğenmiştim ve bu projeyi sonuna kadar getirip uyguladım. Hatta iki defa yapmıştım bunu. Ee, şimdi bu projeyi refere alarak kendimize buna benzer bir başka proje oluşturacağız. Biz de tahıllar üzerinden gideceğiz. İşte tahıllar, sebzeler, meyveler bu şekilde. Ama bizde de aynı şekilde sepete ekleme işlemleri bulunacak. Ondan sonra bizde de aynı şekilde login olacak, register olacak vesaire. Bu şekilde bir proje oluşturuyor olacağız. Burada otuz dokuz derslik bir seri olmuş. Bizde bir tık daha, e, uzun sürecektir. Benim tahminim elli dersin üzerinde olacak. Zaten nokta net Core için ben yüz ders dedim ama belki, e, yüz dersi geçebilir. Ya da şöyle bir alternatif geliyor aklıma. yüz derste bitiririz. yüz derste bittikten sonra yeni bir nokta net Core M V C serisini Udemy tarafı için de hazırlama fikrim var ama önce YouTube tarafında biraz daha böyle, e, içerik hazırlamak istiyorum nokta net Core ile ilgili. Bu yüz derslik seri bittikten sonra YouTube tarafı için, e, yeni bir seriyi bu kez tamamen proje üstünden sıfırdan adım adım ilerliyor oluruz. Yeni bir projeye başlıyor olacağız arkadaşlar. Bu şekilde neler yapacağız? Bundan sonra bunları yapacağız. Son iki dersimizi paylaştık. kırk yedinci derste yeni projemize başlayacağız. Yeni projemizde sebzeler, tahıllar ve meyveler üzerine. Yani bir, e, orada drink yapılmıştı. Bize food yani yiyecekler üstüne bir içerik projesi oluşturuyor olacağız. Bir sonraki dersimizde, serinin ilk dersinde, genel toplamda da kırk yedinci dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, hoşça kalın.